İnsanlar hikayeleri sever ve hikayeler satış yapmanızı sağlar. Fakat problem şu ki çoğu kişi ürünlerini veya hizmetlerini satabilmek için nasıl hikayeler anlatılır bunu bilmiyorlar. Ve bugün sizlere normalde ücretli eğitimimde olan Hikaye Nasıl Anlatılır videosunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ayrıca bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve bu videoyu beğenebilirsiniz. Gelin şimdi birlikte ürünlerinizi veya hizmetlerinizi satabilmek için 3S tekniğini kullanarak nasıl hikayeler anlatılır buna bakalım. Herkese selamlar. Ben Mustafa Talat Toktaş. E-Ticaret Büyüme Programı'nın ikinci haftasının 3. videosu olan daha fazla satış yapmak için 3S tekniği videosuna hoş geldiniz. Doğrudan eğitime geçecek olursak ele alacağımız konular içerisinde bugün neden hikaye anlatmalıyızdan bahsedeceğiz ve hikayeler anlatabilmek için 3S tekniğini göreceğiz. Bu 3S tekniği sayesinde nasıl hikayeler anlatıp satış yapabiliriz bunu öğreneceğiz bu bölümde. Öncelikle neden hikaye anlatmalıyız? Çünkü insanlar mantıklarıyla değil de daha çok duygularıyla bir şeyleri satın alırlar. Bu bilimsel bir gerçek. Yani çok ciddi büyük bir araştırma aslında. Yani her ne kadar insanlar mantıklı mantıklı düşünerek bir şeyleri satın aldıklarını düşünseler de yapılan bilimsel araştırmalar gösteriyor ki aslında hepimiz duygusal olarak bir şeyleri satın alıyoruz. Hikayeler de bizim beynimizde mantığımıza değil de daha çok duygularımıza hitap ettiği için hikayeler satış yapmamızı sağlıyor. Ve satış sürecinin başında alıcının satıcı yani ürün ile ilgili tek bir sorunu var aslında. Ondan yani satan kişiden ya da bu üründen hoşlandım mı? Bizim amacımız insanların ürünümüzü ya da bizi sevmelerini, bizden hoşlanmalarını sağlamak. Bunun için de zaten hikaye anlatacağız dedik. O yüzden insanlar duygularıyla hareket eder ve yaptığını mantığıyla aklar. Yani satın alma kararını duygular yönetir. Bundan bahsettik zaten. Yani siz bugün bir şey satın aldığınızda bu ürünün ya da bu kişinin bana ne katacağına bakıyorsunuz. Almış olduğum ürün sayesinde ben yani bir profil olarak dışarıdan bana bakan insanlar bu ürün sayesinde ben daha mı iyi gözüküyorum, daha mı kötü gözüküyorum buna bakıyor insanlar. Bunu düşünüyorlar. Satın almış olduğum şey bana değer mi kattı? Diğer insanların gözünde ya da kendi düşüncemle ya da benim Statüsümü, yani insanların gözünde olan benim değerimi mi alçalttı? Buna bakıyorlar. Eğer değerinin alçaltılacağını düşünüyorsa insanlar, yani ben bu ürünü alırsam insanlar beni aptal yerine koyacak, aptal gibi gözükeceğim diye düşünüyorlarsa eğer, insanlar satın almıyorlar. O yüzden şimdi 3S tekniği nedir? Bundan bahsedelim. Bundan bahsederken açıkçası tekniğin kendisini doğrudan sizlere aktarmak, anlatmak istiyorum bir hikayeyle. Dedik ki hikayeler satış yapar, satın almamızı sağlar. Ama problem şu ki çoğu insan nasıl hikaye anlatacağını bilmiyor. Bu yüzden ben size 3S tekniği kullanarak göstermek istiyorum. 3S tekniği basitçe aslında yabancı bir kavramdan geliyor. Star, Story, Solution. Yani star, kahraman, story, kahramanın hikayesi, solution da çözümü. Yani mevcut problemini nasıl çözdü bu kahraman? Ondan dolayı bu şekilde ilerliyor aslında. Hikayeme geçecek olursak da dijital pazarlama yapmaya ilk başladığım yıllarda çok büyük bir problemim vardı. Mevcut bulunduğum grup içerisinde insanlar satış yapabiliyordu. Aynı eğitimleri, aynı bilgileri öğrenmeme rağmen ben satış yapamıyordum ve bir gün bir arkadaşım, bu grubun içerisindeki arkadaşım tekrardan, yani daha önceki yapmış olduğu satışlara benzer bir satışı yaptığını gösterdi. Aynı gün içerisinde 20'den fazla satış yapmıştı. Ve tüm cesaretimi toplayıp bu arkadaşıma mesaj atma gereksinimi duydum. Çünkü artık gerçekten çok sıkılmıştım, bunalmıştım. Yani bize eğitimi veren kişi gösterdiği şeylerle ben iyi sonuçlar alamazken bu arkadaşım nasıl iyi sonuçlar aldığını merak etmeye başlamıştım. O yüzden dediğim gibi tüm cesaretimi toplayıp kendisine bir mesaj attım ve dedim ki ben de seninle aynı şeyleri yapmama rağmen, aynı reklam tekniklerini kullanmama rağmen, hedeflemeleri aynı şekilde tutturmama rağmen, aynı şekilde kaliteli ürünler bulmama rağmen neden ben senin gibi satış yapamıyorum du sorum. Arkadaşımın cevabı beni çok etkiledi ve gözlerimin açıkçası fal taşı gibi açılmasına sebep oldu. Bana dedi ki Mustafa, biz aynı şeyleri yapmıyoruz. Ben satış yapmak için çok farklı bir yol kullanıyorum. Eğer dedi satış yapmak istiyorsan insanlara hikayeler anlatman lazım dedi ve bunun tekniğini gösterdi bana. 3S tekniğini anlattı ve bu tekniği uyguladıktan sonra kendim ve müşterilerim için, danışmanlık verdiğim müşteriler için satışlarım inanılmaz derecede arttı ve hiçbir zaman geriye düşmedi.
Buradaki tekniği anladıysanız aslında hikaye bitti bu arada. Kısaca değinmek istedim. Yani bir kahraman var, bir star var, kahraman. Kahramanın arzusu ve bahsettiğimiz gibi daha önceki videolarda da bahsettiğimiz gibi insanların arzuları ve acıları vardır. Benim arzum satış yapmaktı. Problemim, acımsa satış yapamamaktı. Benzer şeyleri yapmama rağmen neden ben yapamıyorum düşüncesi vardı bende. Ve hikaye kısmında bununla alakalı bir arayışa girdim. Bunu başarmış bir kişiye ulaştım ve o kişinin satış yapma problemini nasıl çözdüğüne ulaştım. Ve çözüm olarak da aynı tekniği uygulayarak ben de güzel sonuçlar almaya başladım. Bunun için sizlere önermek istediğim bir Netflix'te yayınlanmış belgeselvari bir 4 bölümden oluşan kısa bir dizi var. Self-Made. Bu dizinin ilk 10-15 dakikalık bölümünü izlemenizi istiyorum. Bu dizide Star Story Solution 3S tekniği nasıl kullanılır çok iyi bir şekilde gösteriyor. O yüzden şimdi bu videodan almış olduğum kısa bir bölümü sizlere gösterip üzerinde bir analiz yapmak istiyorum. Videodan da gördüğünüz üzere bir kahraman var. Madame Walker ve bu kadının problemi saçları döküldüğü için insanların onu sevmediğini düşünüyor. Ve eşi bu yüzden kendisinden ayrılıyor. Ayrıca geçimini sağlayamıyor. Yani sadece saçlarının dökülmesi yanında saçlarının dökülmesinden dolayı geçimini de sağlayamadığını düşünüyor. Para kazanabilecek bir yol arıyor. Ve bir gün hizmetçisi olduğu ev sahibi ürününü kullanması konusunda kendisine ricada bulunuyor. Ve aldığı sonuçlar neticesinde de ürünü kullandıktan sonra saçları düzeliyor. Ve bu ürünün insanların ihtiyacı olduğunu düşünüyor. Yani Madame Walker'ın aslında burada iki tane problemi var. Birincisi saçlarını düzeltmek, saçlarının uzamasını sağlamak. İkincisi de aslında çok derinden bir arzu duymaya başlıyor saçları düzeldikten sonra. Yani daha fazla para kazanabileceği bir fırsatla da karşılaşıyor. Ve bu fırsat onun tekrardan bir arzusuna, bir problemine dönüşüyor. Çünkü bu ürün sayesinde kendisi iyi sonuçlar almış olduğu için başkalarının da iyi sonuçlar alabileceğini düşünüyor ve bu sayede oluşmuş olan yeni problemi, yani para kazanma arzusunu da çözebileceğini düşünüyor ve bu yüzden de ne yapıyor? Ürünü insanlara tanıtma arzusu duyuyor. Yani hikayeden yola çıkacak olursak şöyle bir şey diyebiliriz ki birden fazla arzunuz, birden fazla probleminiz olabilir.
Şu anki mevcut probleminizi ya da geçmişte çözmüş olduğunuz bir problemi insanlara anlatarak da o ürünü satabilirsiniz. Yani neydi problem başta? Madame Walker'ın problemi saçlarının olmaması ve geçimini sağlayamıyor olmasıydı. Ne şekilde çözdü bunu? Hizmetçisi olduğu ev sahibinin ürününü kullandı ve ürünü kullandığı için saç problemini çözdü. Burada tamamız artık. Saç problemini çözdükten sonra ama bir fırsatla karşılaştığını gördü. Dedi ki bu ürünün insanların iyiliğine dokunacak bir şey ve bu sayede ben para kazanabilirim. Ne yapmaya başladı? Kendi saçıyla alakalı olan problemi anlattı, hikayesini anlattı ve bu problemi nasıl çözdüğünü anlattı bu ürünün. Ve ürünü insanlar gördüğünüz gibi kapış kapış almaya başladılar. Eğer bu diziyi sonuna kadar izlerseniz zaten ayrıca insanlara da bu ürünü sattırarak yani bir franchise gibi bir sistem kurmaya başlıyor. Yani bu ürünü satarak ayrıca para da kazanabilirsiniz demeye getiriyor insanlara ve bu sayede milyon dolarlık zamanında firmasını, şirketini kurmuş oluyor. Peki biz 3S nasıl yapacağız? Bunun için hazırlamış olduğum bir 3S çalışma dosyası var. Çok basit bir şey. Kaynaklar kısmından bunu indirebilirsiniz. Nasıl yapacaksınız? 3S çalışma dosyasını açacaksınız. Şuradan bunun kendiniz için bir kopyasını oluşturabilirsiniz. Bu paylaşmış olduğum dosyayı siz şu anda değiştiremezsiniz. O yüzden dosyalar kısmından kopyasını oluştur deyip bunun yeni bir kopyasını oluşturun lütfen. Bunu artık zaten videolardan görmüşsünüzdür. Devamlı aynı şeyi gösteriyorum. Burada ne yapacaksınız? Öncelikle kahramanı tanımlayacaksınız. Bu kahramanı siz kendiniz olarak da tanımlayabilirsiniz. Yani sattığınız ürün sizin probleminizi çözmüş de olabilir. Fakat sizin probleminizi çözmemişse bile ne yaptı mesela bu Madame Walker? Kendi ürünü değildi bu ürün, hatırlıyorsanız. Yani sattığı ürün kendi ürünü değil, başka birisinin ürünü ve bu ürün sayesinde kendi problemini nasıl çözdüğünü anlattı. Ama satmış olduğumuz ürün şu anda hali hazırda Sizin probleminizi çözmemiş olabilir. Probleminin çözmüş olduğu insanların da hikayesini anlatabilirsiniz. Kahramanı buraya sizseniz kendinizi yazın, başkasıysa başkasını yazın. Daha sonra bu kahramanın hikayesini anlatın. Bu ürüne ulaşmadan önce neler yaşadı? Ne tür problemlerle karşılaştı? Hayatı nasıldı? Ve karşısına ne çıktı? Yani kim çıktı da bu problemin çözüm kaynağını gösterdi? Daha sonra da çözümünüzü yazın. Ne oldu? Ürünü ne şekilde kullandı? Faydasını ne şekilde görmeye başladı? Ne kadar sürede bu faydayı görmeye başladı? Bu sistemi kullandığınızda şununla karşılaşacaksınız açıkçası. İnsanlara diyeceksiniz ki merhaba, benim adım Mustafa Talat Toktaş. E-ticaret yapmaya başladığım zamanlarda herkesle aynı bilgileri edinmeme rağmen satış yapamıyordum. Hikaye kısmına geçmiş olduk yani. Ve yapmış olduğum araştırmalar neticesinde satış yapan bir kişiyle karşılaştım. Ona nasıl satış yaptığını sordum. Ve çözüm olarak da aynı tekniği kullanmaya başladım. Çünkü bana arkadaşım demişti ki önemli olan nasıl reklam verdiğin değil, insanlara nasıl hikayeler anlattığın. Nasıl hikayeler anlattığımı öğrenmek ister misin? O zaman aşağıdaki linke tıkla. İşte hesabıma şu kadar para gönder. İşte şu videoyu izle, bu eğitime katıl. Gibi gibi insanlara call to action, yani eyleme çağrı yapabiliriz. Yani bu tür örnekleri kendinizle alakalı, satmış olduğunuz ürünle alakalı sizin düşünmeniz gerekiyor. Ve buraya bunları doldurmanız gerekiyor. Bir sonraki videoda sizlere hem hikaye anlatanları hem başlıklarını nasıl yaptıklarını, iç hikayeyi nasıl anlattıklarını ve eyleme çağrı nasıl yaptıklarını göreceksiniz. Lütfen bu kısma önem verin, önem gösterin. Farklı teknikler de var tabii ki ama emin olun bu insanlar hikaye dinlemeyi, hikaye okumayı sevdikleri için ve satın alma sebeplerinin en büyük kısmı mantık değil de duygusal olduğu için bu kısım gerçekten en önemli. Yani bundan daha değerli bir şey veremem size. Daha değerli bir şey öğretemem. Yani hikaye anlatma konusunda çok ustaca bir eğitim değil bu açıkçası. Ama nedir? Hızlı çözümler üretmeye çalışıyorum şu anda sizin için. Yani hikaye anlatıcılığıyla alakalı insanlar 4 yıl üniversite okuyorlar. Bununla alakalı kitaplar da bulabilirsiniz. Ama benim mentalitemi anladıysanız Bir hikaye bul. O hikayeyi kendine göre düzenle ve insanların karşısına çık hızlı bir şekilde. Tabii ki bunun ustası olduğumu, profesyoneli olduğumu söylemiyorum. Ama dediğim gibi böyle küçük şeylerle de büyük sonuçlar almanız mümkün. O yüzden bu tekniği siz de usta olmasanız dahi gösterdiğim şekilde yapıp sonuçlar alabilirsiniz. O yüzden bu eğitime lütfen, yani bu sunmuş olduğum dokümana önem verin. Kendi hikayenizi yazın. Kendi hikayeniz yoksa başka birisinin hikayesini yazın ve sonuçlar almaya başlayın. Eğer bu video size değer kattıysa kanalıma abone olun ve bu videoyu beğenin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.